Futbol Federasyonu'ndan yasa dışı bahis sevki, Tarık Güldal ve Volkan Yalın etik kurula sevk edildi. Beyoğlu Yeni Çarşı e, maçında yaşanan olay, hatta maçın detayını da şöyle size aktarayım bir taraftan. Beyoğlu Yeni Çarşı Vanspor maçında sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte ikinci Lig Kırmızı Grup'ta oynanmıştı müsabaka, biliyorsunuz. Bu maçın hakemi Tarık Güldal'dı ve gözlemcisi de Volkan Yalın'dı. Buna dair e, bir soruşturma, bir sevk e, var. Bunu söyleyelim. Sevk geldi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Şöyle bir tekrardan size aktaralım. Burada illegal bahis iddiaları vardı. Bu detayları bu arada saat başında Deniz Biricik bağlanacak ve aktaracak. Onu da söyleyelim, istihbarat şefimizden tüm detayları alacağız. Ben o yüzden hızlı bir şekilde size şöyle bir son dakika gelişmesini gösterdim. Ee, birazdan zaten reklama gideceğiz. Reklam dönüşü de istihbarat şefimiz Deniz Biricik bizlere tüm detayları aktaracak.